Bugün güzel bir cumartesi sabahı. Sabah saat yaklaşık şu an 10. Bir arkadaşımın organizasyonla düzenlediği bir konsere gidiyorum. Daha yani hemen hemen bir halk konseri gibi olacak. Ücretsiz bir konser. Şimdi bakalım. Yine metroyu kullanacağım. Bir iki dakika yürüyüp metroya ulaşabiliyorum bu şekilde. Çevrede bu şekilde. Benim oturduğum yerin çevresi bu şekilde artık. Çok kırmızı yanıyor ama geçerim ben hemen. Geçtim bile. Sokakta maske zorunluluğu kalktı yaklaşık bir iki hafta önce. Ama insanlar yine maskesini takıyor. Özel zaten metrolarda vesaire hala var da. Sokakta vesaire kalkmıştı. Şimdi metroya ineceğim buradan. Sonra görüşürüz. Şu an Plaza de Castilla bölgesindeyim. Dediğim konser buraya yakın bir yerde olacak. Şimdi buraya geleceğim. Arkadaşlar burada olması lazım. Şöyle hatta göstereyim. Ne var ne yok. Benim yer. Kafa iş. Burada bazı duyuruları vesaireleri asmışlar. Burada birkaç tane sosyal vakıf var. Kuruluş var gençlere yönelik. Bir de radyo istasyonu var. Bir de kayıt stüdyosu var. Her şey var yani burada. Şu an dediğim radyo stüdyosuna geldim. Önce biraz şöyle etrafı göstereyim. Sonra da
Libertad de divertirnos, de vestir, de reunirnos, de saber que no nos matarán.
burada starlar buldum.
Y gritar por las calladas, las que aún no tienen alas, las que ya no volarán.
Dünya yıldızları ileride çok ünlü olacaklar.
Y luchar por lo que es nuestro, no señora, no está hecho, queda mucho por lograr.
Arkadaşları olarak gösteri öncesi odalarına girdim. Ne diyorlardı o odaya ya? O odanın bir adı vardı da. Çalışmalarını izliyorum. Muazzamlar ya. Sesleri çok iyi gerçekten. Birkaç Türkçe parça öğretip Türkiye'ye getireyim. Menajerler olursam belki birkaç para kazanırım ben de. Next station is Turkey. Bye. Şimdi organizasyonun yapılacağı yerdeyim. Buradaki yeri ben şöyle kabaca bir göstereyim. Ufak bir bahçe. Öğrendiğim kadarıyla burası bir ufak bir vakıf yani. Kadınlar için olan ufak bir vakıf. Böyle bitki yetiştiriyorlar. Şurada da sebze yetiştiriyorlar bazı şeylerde. Böyle kadınların vakit geçirebilmesi için bir yer yapmışlar, bir vakıf. Burada insanlar şu an aktivite yapıyor. Böylesine ufak, bir o kadar da şirin ve bir o kadar da güzel bir yer yapmışlar. Özellikle kadınların sosyalleşmesi adına.
Burada da böyle bir bahçe var. Burada da çocuklar gelsin oynasın diye böylesine güzel bir yer yapmışlar. Ya bugünün önemini ben sordum. Neden dedim bugün böyle bir şey var? Bildiğiniz üzere şu an, ya bildiğiniz üzere değil, <laughs> ben yüklediğimde ne zaman olur bilmiyorum ama bugün şu an 5 Mart. 8 Mart'ta da Dünya Kadınlar Günü var. Dünya Kadınlar Günü için böyle bir organizasyon yapmak istemişler. Herkese şu şekilde fotoğraflar dağıttılar. Bu fotoğraflara, bunlar hep Madrid'in eski fotoğrafları. Tam olarak şurada insanların ayakta durup toplu durduğu yerde fotoğraflar var. Fotoğrafların yanında bize pembiş mor böyle ipler veriyorlar. Ben bir tane moru aldım. Sonrasında da yapacağımız şey iğne verdiler. Bu iğneyle de istediğini yazabiliyorsun. İple fotoğrafa istediğin bir şey yazıyorsun. Böylesine güzel bir fotoğraf, güzel bir ortam. Akabinde bu etkinlikten sonra arkadaşımın konseri olacak burada. Şimdi şunu bir bitirelim bakalım nasıl olacak sonuç. Evet, şaheserimi tamamladım. Şimdi size göstereceğim. Öncesinde şöyle bir etrafı göstereyim. Hola. Şu an tüm hızıyla devam ediyor. Mor seçilmiş. Herhalde sanırım Kadınlar Günü ile alakalı özel bir renk mor. Ya benim yaptığım şaheserde de çok anlamlı bir çalışma yaptım. Bütün içimdeki özlem duygusunu dışa vurdum ve bu resme şöyle güzel bir detay ekledim. Canım anam, anam benim. <laughs> Annemin ismini yazdım ben de. Yani herkes birisinin ismini yazıyor. Kardeşinin, annesinin vesaire. Ben de annemin ismini yazayım dedim. Buradan öncelikle annemin, sonra da tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sizler olmazsanız biz hiçbir şey yapamayız zaten. Yani normalde işte taklaya gelse de kurduğumuz düşler yüzümüzden eksilmesin o kıyak gülüşler yazacaktım da yeterli ip yokmuş bunun için. Sorduğumda yeterli ip olmadığı için ben de <laughs> annemin ismini yazabildim. Şimdilik böyle her şey güzel burada. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel bir organizasyon yapmışlar.
Abras las piernas, no digas palabras que en una chica suenan fatal.
İşte benim favorilerimden biri.
Y ponte vestidos, aprende a caminar. Sé más delicada que si te descuidas jamás te vas a casar. Libertad de divertirnos, de vestir, de reunirnos, de saber que no nos matarán. Y gritar por las calladas, las que aún no tienen alas, las que ya no volarán. Pues bueno,
Şimdi buradaki olay bitti. Güzel bir konserle bitirdiler.
It's good. I'm like.
Ah, do you know?
Yes, the Osmo.
Yeah. Oh yeah, Osmo, Osmo.
<laughs> Yes, I'm like this Osmo. Yes, 1.1.8 and 20 and 16 millimeters, 3.5 and 5.7.
Oh, interested, man. <laughs> Yeah, I don't know anything about cameras. My brother suggested to me, yeah, you can get.
No, this camera is nice. I love it.
Yeah.
This camera is pequeñita, tío, I like this.
But most probably I cannot use completely this camera. Lo siento. <laughs> What do you want to say to Turkish followers?
<laughs>
Huh? <laughs>
<laughs> Hello, followers. <laughs>
Yeah, that's Viejo, Viejo, yeah.
I'm Diego, okay?
Yeah. <laughs> Perfecto, perfecto. Yeah, I just record somewhere in some place that like that, and I decided to maybe I can make a YouTube channel.
Sí. Ah, okay.
I upload. Most probably I will upload this also this moment.
Ah, vale, vale. <laughs>
I make you famous around the world, bro.
Ah, oh my God.
<laughs> Yeah.
<laughs>
You are lucky day. Yeah.
I'm like, approve, <laughs> approve.
So, then bye bye for now.
Likes, <laughs> likes, likes.
<laughs> Ah, yeah.
No dislikes, likes.
Don't forget. Ah, like yeah.
And subscribe.
Don't forget. <laughs> Yeah.
And subscribe.
<laughs> Muchas gracias.
Hombre, de nada, hombre.
<laughs>
Me da a mí que eso era para un vídeo de YouTube.
Correcto, muy bien. Sí.
Yeah.
Te da a ti bien.
Then bye bye for now.
Subscribe and bell, okay?
Yeah. Yeah. Ah, yeah. Don't forget.
Okay.
Well, yeah.
<laughs>
<laughs> Thank you very much for your support, Diego, as well. And bye bye for now.